beş. Yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş.
Oo.
Bitti mi?
Yok. Bir sütun daha var.
Yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Nasıl bir grafik çıktı? Harika bir grafik çıktı.
Mükemmel.
Hemen kaydede giriyorum.
Hatır. Aynen.
Şurada tabut şeklinde bir boşluk verdi. Gördün mü? Bak. Malzemenin olduğu noktanın üst tarafında. Tabut şeklinde bir boşluk var. Bunu bir daha yenileyelim mi?
Olur.
Bir dakika.
Bak senin o
üç B tarama. Bir saniye gülüm.